İşte Kurtkulağı bu. Öyle mi?
Karalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Sizden bir ricam var. Sizden sadece Erdinç Başkan'a gelsin, inşallah kazanır. İnşallah kazanır. Sizden tek ricam şuraya bir liman yapmamız lazım.
Sevgili kardeşlerimize böyle bir destek veriyor olmaktan büyük mutluluk duyduğumuzu söylemek istiyorum. Rastgele.
Teşekkür edelim mi?
Ne demek? Ha, ama biraz ağır ağır dikkat et. Tamam. Hadi.
Başlayacak sevgili konuklar. Şükür yaradana, İrfan var Adana'da. Sahnemizin önündeki tüm misafirleri Büyükşehir Belediye Başkanımız
Fotoğraf alıyoruz. Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan.
Sizleri görünce, sizin heyecanınızı görünce, bu tabloyu değiştirme kararında olduğunuzu görünce umutlanıyorum. Umutlanıyorum. yirmi dokuz Ekim'de bir yürüyüş yaptık. Belki yüz elli bin, belki iki yüz bin kişi yürümüştük. Büyük bir heyecan vardı. O gün dedim ki atam rahat uyu. Cumhuriyet emin ellerde, emin ellerde. Emin ellerde. Ve bugün de burada onu görüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum kardeşlerim. Biz hizmeti oy verenlere göre tasnif etmiyoruz. Biz hizmeti insanların doğduğu yere göre tasnif etmiyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu cumhuriyette misak-ı milli sınırların içinde yaşayan herkes ama herkes birinci sınıf vatandaştır ve birinci sınıf hizmet almak mecburiyetindedir. Bu onların doğal hakkıdır. Biz de onlara hizmet yapmak zorundayız. on beş ilçede sekiz yüz otuz altı yerleşim biriminde bu kardeşiniz küçüklü büyüklü hizmetler yaptı. Bakınız, Yumurtalık bugün Hiç görmediği hizmetleri gördü. Köylerin yollarının tamamı yapıldı. Uzun süre su sıkıntısı çekiyordunuz değil mi? Yaklaşık seksen bin altı yüz on bir metre içme suyu hattı döşedik ve bunun tam yarısı asbestli borulardı. doksan dört kilometre sathi kaplama yaptık. yetmiş dört bin ton asfalt döktük. Çok daha büyük işler yapacağız. Eğer Yumurtalık gerçekten makus tarihi değilsin, çok güzel sahil ilçemiz biraz daha tanınsın, biraz daha güzelleşsin, insanların ihtiyaçları, günlük ihtiyaçları çözülsün istiyorsak, işte Erdinç'i belediye başkanı yapmamız gerekiyor. Erdinç Fark'la belediye başkanı. Şu sahil yumurtalığa yakışmıyor. Burada olağanüstü güzel, temiz bir sahil yapacağız. Selam olsun. Gene bağırmamış, demiş ki bu diyor otogara yapamamış diyor, yapamadı diyor. Şimdi otogarın hikayesi bu. Geçen de söyledim ya size. Biz birinci sene yapamadık çünkü işçinin parasını ödeyemiyorlardı. İşçinin birikmiş maaşları vardı. Üç ayda dört ayda bir maaş alıyordu. Onu çözecektik değil mi? Birinci yıl onu çözdük. İkinci yıl pandemi oldu. Üçüncü yılda çok önemli bir mimarlık şirketine olağanüstü güzel bir proje çizdirdik. Getirdik meclise. Geçirmediler. Ya onu engelleyen sizsiniz. Otogara yapmamı engelleyen sizsiniz. Bir de diyor ki otogara yapmadı. Otogarı da altı ay içerisinde çözeceğiz. Kadir kardeşimiz inşallah birlikte belediye başkanı. Ceyhan'ın günde üç kez kesilen su problemi çözülsün diye kökten bir çalışmaya başladık. Ve tabii ki bütün şebekeleri değiştirdik. Asbestli boru değiştirdik. üç yüz üç kilometre yolu da yapmak durumundaydık. Eski bozuk yollara rağmen. E bu kolay bir iş değildi. Şu anda Ceyhan'da neredeyse bozuk yol bırakmadık. iki yüz otuz altı bin ton asfalt döktük. Bakın iki yüz otuz yedi kilometrede sathi kaplama yaptık. Görüyorum ki Ceyhan İttifakı oluşmuş. Kadir söyledi. Herkes burada. Herkes burada.
Ceyhan'a birlikte çok güzel şeyler kazandıracağız. Yedi Göze Barajı yıllardır konuşulur, yapacağız denir ama adım atılmaz. Ceyhan'ın ve Yumurtalık'ın köylerinde sağlıklı suyu Yedi Göze Barajı'ndan buraya çatalan kalitesinde su getireceğiz. Çeşmeden su içeceksiniz inşallah. Bunu bu dönemde yapacağız.
Abi kardeş olanı
Hadi bir iki üç. Nasılsınız, iyisin? Kime? Al beni. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir, iki, üç.